Şu anda kaç para var cebinizde? Ciddi soruyorum. Şu an telefonunuzu elinden bırakın, cüzdanınıza bakın. Kaç lira var? 100 lira mı, 200 lira mı, hiç mi yok? Şimdi başka bir soru. Bu ay ne kadar para kazandınız? 3000 mi, 5000 mi, 10.000 mi? Ve son soru. Mutlu musunuz bu parayla? Yeter mi size, ailenize, hayallerinize? Çoğunuzun cevabı hayır biliyorum. Yetmiyor, daha fazla lazım ama nereden bulacağım bilmiyorum diyorsunuz. Bakın, 2025 yılının sonuna geldik. Bir ay kaldı sadece, yeni yıl kapıda, 2026 geliyor. Her yıl aynı, yeni yıl gelecek, hedefler koyacaksınız. Bu sene para kazanacağım diyeceksiniz. Sonra bir ay geçecek, 2 ay geçecek, hiçbir şey yapmayacaksınız. Yıl sonunda yine aynı yerde olacaksınız. Ama ya bu sefer farklı olsa, ya bu son bir ayda bir şey değişse, ya yeni yıla hazır girsek. Elimizde telefon var, internet var, bilgisayar var, her şey var aslında. Sadece nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Kimse öğretmedi, okulda öğretmediler, aile bilmiyor, arkadaşlar bilmiyor. Ama gerçek şu, her gün binlerce insan internetten para kazanıyor. Türkiye'den insanlar kazanıyor. Sizin yaşınızda insanlar kazanıyor. Ama siz bilmiyorsunuz nasıl yapacağınızı. Bu video size 7 tane yol gösterecek, 7 tane kapı açacak. Hepsini yapmanız gerekmiyor. Sadece birini seçin, o birinde iyi olun, yeter. Ama uyarıyorum, tıkla zengin ol yok burada, mucize yok, bir gecede olmayacak. Çalışacaksınız, öğreneceksiniz, sabırlı olacaksınız. Ama yaparsanız sonuç alırsınız, garanti. Hazırsanız başlayalım. Birinci yol, serbest çalışma. Kendi patronunuz olmak, istediğiniz zaman istediğiniz yerden çalışmak. Güzel değil mi? Ama nasıl oluyor diyorsunuz. Bakın, dünyada platformlar var. İnsanlar bu platformlarda hizmet satıyorlar. Grafik tasarım satıyorlar, yazı yazıyorlar, video kurgusu yapıyorlar, çeviri yapıyorlar, ses kaydı yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Ama ben hiçbir şey bilmiyorum diyorsunuz. Sorun değil, öğrenebilirsiniz. Videolu eğitim sitelerinde ücretsiz binlerce ders var. Her konuda. Logo tasarımı öğrenmek mi istiyorsunuz? 2 hafta video izleyin, pratik yapın, öğrenirsiniz. Video kurgusu mu? Bir ay pratik yapın, halledersiniz. Çeviri mi? Zaten biliyorsunuz dil varsa. Ses kaydı mı? Mikrofonunuz var değil mi telefonunuzda? Kaydedin. Geçenlerde tanıştığım biri anlattı. 23 yaşındaymış, iş bulamıyormuş. Ne yaptı biliyor musunuz? Oturdu logo tasarımı öğrendi, 3 hafta sürmüş. Sonra bu serbest çalışma platformlarına girmiş. İlk logosunu 5 dolara satmış. 5 dolar, evet az para ama başlangıç. İkinci ay 100 dolar kazanmış, üçüncü ay 300 dolar, altıncı ayda 1500 dolar kazanıyormuş ayda.
Evden çalışıyor şimdi, kendi işini yapıyor, mutlu. Nasıl oldu? Başladı. Sadece başladı, o kadar. Pes etmedi, sabırlı oldu, öğrendi, geliştirdi. Bu platformların isimlerini araştırın. En büyükleri var. Hesap açın, bir beceri seçin. Belki ilk ay müşteri gelmez, belki ikinci ayda gelmez ama üçüncü ay gelir. Sonra ikincisi gelir, sonra üçüncüsü gelir. Birkaç ay sonra düzenli geliriniz olur. Ama hiç başlamazsanız aylar sonra yine sıfırdasınız. İkinci yol, video platformları. Videoyla para kazanmak. Evet, mümkün ve evet, çok para kazanılıyor. Nasıl mı? İki şekilde. Birincisi, video çekiyorsunuz, izlenme alıyorsunuz. Platform reklam koyuyor, para kazanıyorsunuz. İkincisi, kanalınız büyüyor, şirketler geliyor, videomuzda ürünümüzü tanıtıyorlar, para veriyorlar. Ama diyorsunuz ki kanal açmak zor, ekipman lazım, kamera lazım, mikrofon lazım. Hayır, yanlış düşünüyorsunuz. Telefonunuz var değil mi? O yeter. Telefonla çekin, telefonla kurgu yapın, telefondan yükleyin. Profesyonel ekipman sonra gelir. Önce içerik önemli, önce başlamak önemli. Ne konuda video çekersiniz? Ne seversiniz? Neyi iyi yaparsınız? Hangi konuda konuşmaktan keyif alırsınız? Yemek mi? Çekin yemek videosu. Spor mu? Çekin spor videosu. Oyun mu? Oynarken kaydedin. Motivasyon mu? Konuşun kameraya. Teknoloji mi? İnceleyin ürünleri. Her şey olabilir. Önemli olan başlamak. Arkadaşımın tanıdığı biri varmış, ev hanımıymış, yemek yapıyormuş evde. Düşünmüş neden çekmiyorum diye, başlamış çekmeye. Telefonla çekmiş, basit kurgu yapmış, yüklemiş. İlk videolar 500 izlenme almış. Sonra 1000, sonra 5000, sonra 10.000. Şimdi her video 100.000 izlenme alıyormuş. Ayda 15.000 lira kazanıyormuş sadece yemek videoları çekerek evden. Vazgeçmedi. İlk videolar kötüydü muhtemelen. Herkesin ilk videoları kötü. Ama devam etti. Düzenli yükledi. Her video bir öncekinden biraz daha iyi oldu. Birkaç ay sonra büyümeye başladı. Bir yıl sonra para kazanmaya başladı. Konu seçmeniz lazım. Kanal açmanız lazım. İlk videoyu çekmeniz lazım. İlk video korkunç olacak. Normal. İkinci video daha iyi olacak. 10. video çok daha iyi olacak. Ama hiç başlamazsanız hiç video olmaz. Hiç izlenme olmaz. Hiç para olmaz. Üçüncü yol, ortaklık pazarlaması. Başkasının ürününü tanıtıyorsunuz. Satılırsa komisyon alıyorsunuz. Basit aslında. Büyük şirketlerin ortaklık programları var. Amazon'un var, Trendyol'un var, Hepsiburada'nın var. Üye oluyorsunuz, ürün seçiyorsunuz, özel link alıyorsunuz, tanıtıyorsunuz.
Nerede tanıtıyorsunuz? Sosyal medyada. Instagram hesabınız varsa orada, video kanalınız varsa videoda, TikTok hesabınız varsa orada, internet günlüğü yazıyorsanız yazıda. Link paylaşıyorsunuz, birileri tıklayıp satın alıyor, siz komisyon kazanıyorsunuz. Basit görünüyor değil mi? Ama işin püf noktası var. Güven kazanmanız lazım, insanlar sizin tavsiyenize değer vermeli. Nasıl olur? Düzenli içerik üretirsiniz, kaliteli içerik üretirsiniz, dürüst olursunuz. Beğenmediğiniz ürünü tanıtmazsınız. Sadece gerçekten iyi bulduğunuzu tanıtırsınız. Zamanla takipçi kazanırsınız, güven kazanırsınız, insanlar sizin linkten satın almaya başlar. Tanıdığım birisi teknoloji üzerine içerik üretiyordu sosyal medyada, telefon incelemeleri, fotoğraf paylaşımları, hikayeler. Altına ortaklık linki koyuyordu, ayda 3-4 bin lira kazanıyordu. Sadece link paylaşarak. Düzenli içerik üretti, takipçi kazandı, güven kazandı, insanlar onun tavsiyesine değer verdi. Niş seçmeniz gerek. Hangi konuda içerik üreteceksiniz? Teknoloji mi, moda mı, spor mu, kitap mı, oyuncak mı, makyaj mı, ne olursa olsun seçin. İçerik üretin, takipçi kazanın, güven kazanın, linklerinizi paylaşın. İlk ay satış olmayabilir. İkinci ay 1-2 satış olabilir. Ama birkaç ay sonra düzenli satışlar gelmeye başlar. Dördüncü yol, online eğitim. Bir konuda iyi misiniz? Bir şey biliyor musunuz? Bir deneyiminiz var mı? Öğretin, para kazanın. Eğitim platformları var. Kendi siteniz olabilir. Bir kurs hazırlıyorsunuz, video çekiyorsunuz, yüklüyorsunuz, satıyorsunuz. Ne konuda kurs hazırlanır? Her konuda. İngilizce öğretimi, ofis programları, fotoğrafçılık, yemek, müzik, programlama, tasarım, pazarlama, her şey. Ama ben uzman değilim diyorsunuz. Uzman olmanıza gerek yok, sadece öğrenmek isteyen birinden biraz daha önde olmanız yeter. Düşünün, bir konuda orta seviyesiniz, o konuyu yeni öğrenen birine öğretebilirsiniz. O kadar. Ofis programlarını iyi kullanıyorsunuz, hiç bilmeyen birine öğretebilirsiniz. Fotoğraf çekmeyi biliyorsunuz, yeni başlayan birine öğretebilirsiniz. Kursu hazırlarsınız, yüklersiniz, orada duruyor, otomatik satılıyor, pasif gelir. Bir tanıdık İngilizce öğretmeniymiş, düşünmüş online kurs yapmayı. Yapmış, yüklemiş, başlangıç seviyesi İngilizce. İlk ay 20 kişi almış, ikinci ay 50 kişi, altıncı ayda 1000 kişi almış. Her kurs 100 lira platform komisyon alıyor ama yine de iyi para kazanmış. Kursu bir kere hazırlamış, şimdi otomatik satılıyor, her ay para geliyor. Hangi konuda bilginiz var düşünün, o konuda kurs hazırlayın, videolar çekin, yükleyin. İlk ay az satılabilir ama kurs orada duruyor. Her ay satılıyor, pasif gelir oluşuyor. Beşinci yol, online mağaza. Ürün satmak. Ama stoksuz, elinde tutmadan.
Buna stoksuz satış diyorlar. Siz ürünü satıyorsunuz, tedarikçi müşteriye gönderiyor, siz aradaki farkı kazanıyorsunuz. Trendyol'a satıcı olarak girebilirsiniz, Hepsiburada'ya girebilirsiniz, kendi sitenizi açabilirsiniz. Neyi satacaksınız? Her şeyi. Giyim, aksesuar, telefon kılıfı, hediyelik eşya, el yapımı ürünler, ne olursa olsun. Ama sermaye lazım diyorsunuz. Hayır, stoksuz satış yapıyorsanız sermaye gerekmez. Sadece platform ve tedarikçi gerek. Nasıl olur? Trendyol'a mağaza açıyorsunuz, tedarikçi buluyorsunuz, ürün fotoğraflarını yüklüyorsunuz, fiyat koyuyorsunuz. Sipariş geldi mi tedarikçiye iletiyorsunuz, tedarikçi gönderiyor. Siz aradaki farkı kazanıyorsunuz. Genç biri anlatmıştı. Telefon kılıfı satıyormuş, sermayesi sıfırmış. Sadece mağaza açmış, ürünleri yüklemiş, sipariş geldiğinde tedarikçiye iletmiş. İlk ay 1000 lira kazanmış, ikinci ay 3000, altıncı ayda 10.000 lira kazanıyormuş ayda. Doğru ürünü buldu, az rekabet olan bir alan buldu, sabırlı oldu. Niş bulmanız gerek. Herkesin sattığı şeyi satmayın. Farklı bir şey bulun. Az rekabet olan bir alan bulun, orada satın. İlk ay satış az olabilir. Ama doğru ürünü bulursanız hızla büyürsünüz. Altıncı yol, sosyal medya yönetimi. Sosyal medyayı iyi kullanıyor musunuz? İçerik üretmeyi biliyor musunuz? O zaman küçük işletmelere hizmet verin. Onların sosyal medyalarını yönetin, para kazanın. Etrafınıza bakın, kaç tane küçük işletme var? Berber, kafe, restoran, spor salonu, kuaför, butik. Hepsi sosyal medyada olmalı ama çoğu bilmiyor nasıl yapacağını. Gidin onlara teklif edin. Ben sizin sosyal medyanızı yönetirim. Ayda 2000 lira verin. İçerik üreteyim, paylaşım yapayım, takipçi kazandırayım. 5 müşteri bulursanız ayda 10.000 lira kazanırsınız. Zor mu? Değil. Cesaret meselesi. Gidin kafelere, restoranlara teklif edin. Hayır derlerse sorun değil, bir sonrakine gidin, evet diyeni bulana kadar devam edin. Tanıdığım biri 24 yaşındaymış, sosyal medyayı iyi kullanıyormuş. Düşünmüş neden bu işi yapmıyorum diye, mahallesindeki işletmelere gitmiş, teklif etmiş, 3 tanesi kabul etmiş. Şimdi 8 müşteriyle çalışıyormuş, ayda 16.000 lira kazanıyormuş evden. Cesaret etti, teklif etti, kaliteli iş yaptı, müşteriler memnun oldu, tavsiye ettiler, yeni müşteriler geldi. Cesaret etmeniz gerek, gitmeniz gerek, teklif etmeniz gerek. İlk müşteriyi buldunuz mu, iyi iş çıkarın, ikinci müşteri gelir, sonra üçüncü gelir, birkaç ay sonra düzenli geliriniz olur. Yedinci ve son yol, yapay zeka ile içerik üretimi.
2025 yılındayız, yapay zeka her yerde. Yazı yazan yapay zeka programları var, görsel üreten yapay zeka programları var. Bu araçları kullanarak içerik üretebilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Nasıl? Yapay zeka ile makale yazdırırsınız, internet sitelerine satarsınız. Görsel üretirsiniz, logo yaparsınız, tasarımlar yaparsınız, satarsınız. Video senaryoları yazdırırsınız, video kanallarına satarsınız. Sosyal medya içerikleri üretirsiniz, işletmelere satarsınız. Yapay zeka sizi çok hızlandırır. Bir günde yaptığınız işi bir saatte halledebilirsiniz. Bir logo normalde bir saatte yapılır, yapay zeka ile 5 dakikada hazır. Makale normalde 2 saatte yazılır. Yapay zeka ile 10 dakikada yazılır. Bir yazılımcı arkadaş varmış. Yapay zeka ile logo yapıyormuş. 5 dakikada hazır, 100 liraya satıyormuş. Günde 10 tane yapıyormuş. Günde 1000 lira, ayda 30 bin lira. Araçları öğrendi, kullanmaya başladı, hızlı üretim yaptı, sattı. Bu yapay zeka araçlarını deneyin. Neler yapabildiğini görün. Görsel üretimi deneyin. Bu araçlar ücretsiz değil ama çok ucuz. Ayda 100 lira. Ama size binlerce lira kazandırabilir. Öğrenin, kullanın, üretin, satın. Şimdi bu 7 yola baktınız. Hangisi size uygun? Hangisini deneyebilirsiniz? Serbest çalışma mı? Video platformları mı? Ortaklık pazarlaması mı? Online eğitim mi? Online mağaza mı? Sosyal medya yönetimi mi? Yapay zeka mı? Belki hepsi size uygun değil ama en az biri uygun. O birini seçin. Ama diyorsunuz ki sermaye lazım, ekipman lazım, bilgi lazım. Hayır, çoğu için hiçbiri gerekmez. Sadece telefon ve internet yeter. Bilgiyi ücretsiz videolardan öğrenirsiniz. Tek gereken şey nedir biliyor musunuz? Karar, başlama kararı. Çoğu insan bu videoyu izleyecek, güzel diyecek, not alacak, sonra kapatacak, unutacak, hiçbir şey yapmayacak. Birkaç ay sonra yine aynı yerde olacak, yine para sıkıntısı çekecek, yine şikayet edecek. Siz o insanlardan olmayın. Siz bu videoyu izleyin, bir yol seçin ve bugün ilk adımı atın. Platform araştırın, hesap açın, kanal açın, sosyal medya hesabı açın, kurs fikirleri yazın. Ne olursa olsun bir adım atın, bugün atın. Yarın değil, haftaya değil, bugün. Yarın dediğinizde yarın yine yarın olacak. Hiçbir zaman bugün olmayacak. 2025 bitiyor, bir ay kaldı, 2026 geliyor. Yeni yılda para kazanmak istiyorsanız bugün başlamalısınız. Birkaç ay sonra geriye baktığınızda ya şunu diyeceksiniz: keşke o gün başlasaydım, ya da şunu diyeceksiniz: ne iyi ki o gün başlamışım. Hangi cümleyi söylemek istersiniz? Karar sizin. Ya bu videoyu izleyip unutacaksınız ya da bugün bir adım atacaksınız. Seçim sizin, sonuç da sizin.
Şimdi size önemli bir şey söyleyeceğim, dikkatle dinleyin. Bu bilgiler değerli ama sadece bilgi olarak kalırsa hiçbir işe yaramaz. Uygulamazsanız, denemezseniz hiçbir şey değişmez. Ben size yolu gösterdim ama yürüyecek olan sizsiniz. Eğer ciddiyseniz o kırmızı abone butonuna basın, bu kanal sizin para kazanma yolculuğunuzun rehberi olacak. Her hafta yeni videolar, her hafta yeni fikirler, her hafta yeni fırsatlar. Para, başarı, özgürlük hepsi hakkında konuşuyoruz burada. Abone olun, bildirimleri açın, yorumlara yazın, bu 7 yoldan hangisini deneyeceksiniz? Hangisi size uygun paylaşın. Ben her yorumu okuyacağım, sorularınızı cevaplayacağım, tavsiyelerde bulunacağım. Birlikte büyüyoruz, birlikte para kazanıyoruz, birlikte özgürleşiyoruz. Bir sonraki videoda serbest çalışmaya nasıl başlanır detaylı anlatacağım. Hangi platformlar, hangi beceriler, nasıl müşteri bulunur, hepsi. O videoyu kaçırmayın. Unutmayın, 2026 sizin yılınız olabilir. Ama sadece harekete geçerseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, harekete geçin. Ve unutmayın, fakir kalmak bir seçim, zengin olmak da bir seçim. Siz hangisini seçiyorsunuz? Hadi şimdi.